Merhaba arkadaşlar. Oy.
<laughs> O neydi kız?
Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum yani. Arkadaşlar dün salıydı, bugün çarşamba değil mi?
Ben günleri karıştırdım. Ben evdeyim. Ben bilmiyorum.
Adam günleri bile bilmiyor.
Bilmiyorum.
Evet, dün salıydı, bugün çarşamba. Dün bir dizi izledik arkadaşlar. Çok güzeldi. Familya dizisi. Dün yorum yapamadık ama haftaya yorum yapacağız. Çünkü dün Efe bizi rahat bırakmadı. Ama buradan onun sinyalini verelim. Familya dizisi çok güzel bir dizi. Çok güzel aile dizisi.
Uğur Yücel'in başrolünde oynadığı bir dizi. Hatta Canım Benim miydi? Canım Ailem miydi?
Aynen.
Öyle bir dizi vardı.
Canım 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 benim diye bir dizi vardı. Yani o konsepte biraz yakın.
Zaten orada da Uğur Yücel oynuyordu. Tam aile dizisi arkadaşlar.
Evet, ailece oturup
Tabii başından böyle, yani ilerisi ne olur bilemeyiz ama izlenmesi gereken bir dizi diye düşünüyorum.
yani muhtemelen onu izleyip artık salı günleri yorumlayacağız diye düşünüyorum. Çünkü salı günleri artık Gülümse Yeter vardı. Muhtemelen Gülümse Yeter'den biraz daha ağır basacak gibi. Çünkü
Ya Gülümse de bence final yapar zaten ya.
yani Gülümse Yeter'in biraz artık şeyi bitti. Tekrarlamaya başladı.
Aynen.
Onun aynı paralelinde Kanal D'de bir tane daha dizi başladı. Kanal D'de miydi? Kanal D'deydi herhalde. Babam ve ailesi diye.
Ya babam ve ailesi, evet.
Biz onu pek tasvip etmedik.
Aynen yani bir adamın iki karısı var.
İzlemedik.
O yüzden
Yani artık o kadar çok bıktık ki yani.
evet.
İki kadınlı adamlardan, iki kadınlı adam diyorum pardon. İki kadınlı erkeklerden, iki kadınlı erkeklerden.
Erkekler <laughs> Vay koçum benim.
Yani biliyorsun bir erkeğin, bir adamın bir tane aşkı olur arkadaşlar.
<laughs>
İki kadına birden aşık olamaz.
İşte o kadar.
O yüzden de o tarz dizilerden biz artık uzak duruyoruz. Biz sevmiyoruz. Sizi seversiniz, sevmezsiniz bilmiyorum.
Evet.
Biz o diziyi izlemeyeceğiz, yorumlamayacağız.
Zaten o dizileri, lafını böldüm canım benim. Zaten o dizilere gelene kadar kayda değer daha çok dizi var diye düşünüyorum.
Tabii bu sezon özellikle çok güzel diziler var. İçerideyi yorumladık mesela. Pazartesi günü içeride dizisi vardı.
İçeride kesinlikle. Onu yorumlayacağız arkadaşlar.
Evet, neyse konumuza başlayalım. No 309 acıklı bir bölümdü.
309, evet.
Çünkü hep böyle ikimiz şeyle geçtik gönülle. Hadi artık biri söylesin, biri söylesin, biri söylesin diye fikirlerini alalım.
Evet. En sonki bölümde hatırlarsanız, bayramdan önceki bölümde yani Onur'u söylememişti. Yani nikahta hayır diyecekti güya Lale ama diyemeden bayıldı. Bayıldığını bu hafta öğrendik.
Bayıldığını bu bölümde öğrendik.
Evet. Meğersem zaten sebebi Pelinsu Lale'yi şey yapmış, tehdit etmiş. Demiş ki eğer demiş sen hele bir evet de ben senin saçını başını yolmam kız. Demedi tabii.
Bacaklarını <laughs>
<laughs> Demedi tabii. Aranızdaki evliliğin format olduğunu anana söylerim. Anana dedi.
herkese söylerim demiş. O pelin suyu saçlarından yolasım geldi ama gönül kızar.
He. Lale'nin annesi de bilmiyor tabii ki. Lale'nin annesi üzülmesin diye. Kız hayır diyecekti. Bunu Onur'a belli etmiyor. Ama Onur'a tavır koyuyor. Yani soğuk davranıyor.
Evet.
Onur da üzüldü. Biz böyle hadi söyledi, hadi söyleyecek, ay hadi şu söylesin, ay hadi bu söylesin diye.
Biri söylesin, o söylesin, bu söylesin, artık öğrensinler falan filan diye.
Dizinin sonuna kadar söylemediler arkadaşlar.
Tabii bu sırada da Doktor Onur'la Lale yakınlaşmaya başladı ama bu görüntü olarak yakınlaşmaya başladılar. Buna her seferinde de nedense diğer Onur şahit oldu ve yanlış anladı.
Ya bak,
En son ne yaptı? Yakalarına yapıştı. Ne var lan dedi aranızda? Ne var aranızda, nişanlımdan uzak dur dedi.
bu tişört kaç para biliyor musun sen?
Ne ben yıkıyorum, ben ütülüyorum.
Ya <laughs> yani tamam, No 309 sevdiğimiz bir dizi ama biz her sevdiğimiz diziyi hep öveceğiz öveceğiz diye bir şey yok.
<laughs>
Dizideki şu şey çok saçmaydı. Tam böyle işte Onur'la işte Doktor Onur'la şey konuşacaklar.
Ay evet.
Normal konuşurken bir anda böyle el ele tutuşup böyle bakmaya başladılar falan filan böyle.
Yani güya doktor Lale'ye teselli veriyor ama elleri tutuşuyor.
Ha böyle. Ya bir arkadaş, iki arkadaş, bir kız bir erkek. Zaten bir kızla bir erkek, bir erkekle bir erkek kadar kanka olamaz ya. Ben her zaman onu savunurum.
Olamaz, evet. Aynen.
Yani bir kızla bir kız çok yakın kanka olur. Bir de erkekle erkek olur. Yani bir kızla bir erkek kanka ne kadar olabilir ya? Ateşle barut yani. Saçmalamayın. Bence o şey çok saçmaydı. Onu uzattılar, uzattılar, uzattılar böyle el ele bilmem ne falan filan.
Evet. Ve fazla uzadı.
Onu da geldi. Onur gördü. Çat yakaladı. At dedi, sen ne yapıyorsun lan dedi.
İyi yaptı.
Senin dedi ağzını burnunu kırarım dedi. Bundan sonra dedi Lale'nin yanında durmayacaksın oğlum. Seni var ya biz semt çocuğuyuz dedi. Böyle elinde tespih belirdi direkt böyle. Tabi onlar olmadı. Zengin çocuğu Onur. Bir de bölümde yine bu kolpacı enişte muhtemelen yine Samet'i.
Kurtuluş. 300 bin lira miras kaldı Samet'e. Tabii ki Kurtuluş affeder mi? Hemen galeri açalım, şunu yapalım, bacanak. Önce hiç sevmeyen adam şimdi bacanak oldu. Bakalım onu kakalayacak herhalde ama yazık ya.
Evet, bu bölümde anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Yani bir üzünlü bir bölümdü. Çok güldüğümüz, eğlendiğimiz bölüm değildi.
Ama fragmanlarda gördün mü? Bir dahaki hafta yayınlanacak olan bölümde.
Yok, görmedim.
Onur'la Lale barışıyorlar.
Ama sanki biraz hayal gibi o ya. Çünkü kaynanası şeye yemek yediriyordu falan.
Yarı ya hayal zaten hep öyle. Kime?
Kurtuluşa. Kurtuluşa böyle elleriyle yemek yediriyordu falan. Muhtemelen hayal görüyorlar.
Ha, tüh. Hep böyle zaten fragmanları kandırıyorlar bizi.
Evet, kapatmadan önce yayınımızı ne diyoruz?
Barışın inşallah.
Dan dereren dan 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 dan.
Abone olun. <laughs> Bu yanlış oldu. <laughs>
<laughs> Abone ol ol ol, abone ol ol ol, abone ol ol ol, abone ol ol ol, abone ol ol ol.
Aboneyim abone, biletlerim cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayır. O da bir zaman hani meşhurdu ya.
Aboneyim abone, biletleri cebin.
Yoncimik. Tamam, bitti. <laughs>
Neyse arkadaşlar, yarın Bodrum Masalı'nda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bodrum'a gelin.